Merhaba sevgili Köy T V izleyicilerimiz. Bugün Ege Üniversitesi'nin Agrofest iki bin on sekizinde kariyer günlerindeyiz. Yanımızda Çamlıyem'den e, Ziraat Mühendisi Arda Yüce Ege var. E, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, önce biraz kendinizden ve firmanızdan bahseder misiniz?
Tabii ki. Çamlıyem bin dokuz yüz seksen üç senesinde kurulmuş. Türkiye'de büyükbaş yem, bunun haricinde balık üretimi, balık yemi, köpek maması, bitki besleme ürünleri ve beyaz hindi üzerinde çalışan bir firma. Firmamız, e, Yaşar Holding bünyesi altında hareket eden bir firma. E, şu anda, e, kendini yavaş yavaş yenileyen, kabuğunu tekrardan büyütmeye devam eden bir yapı. E, yakın bir zamanda Turgutlu'da yeni bir fabrikayla tekrar büyümeye devam edeceğiz. Bu yüzden de kariyer günlerine katılmayı seçtik. Arkadaşlarla en azından iç içe olalım. Bunlarla görüşelim. Bir şekilde özel sektöre kazandırabileceğimiz genç arkadaşlarla temas halinde olmak için. Bugün buradayız. Gayet de güzel bir katılım var. Ee, ümit ediyoruz ki istediğimiz sonuçları elde edeceğiz bütün arkadaşlarla.
Şimdi buraya gelen arkadaşlar e, kafalarında şöyle bir soruyla geliyorlar. Biz mezun olduktan sonra işe nasıl başlarız? Özel sektörde e, neler yapacağız? Bu sorularla gelecekler. E, siz firma olarak e, onlara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz işe başlangıç aşamaları için?
Ben genelde şöyle söylüyorum arkadaşlara. Özel sektörde iş bulurken, e, mühim olan sonuç itibariyle ilk başta bir C V oluşturmaları gerekiyor. Birinci aşamada C V oluşturma kısmını biraz çözmeleri lazım. Bununla ilgili, e, çeşitli web siteleri var. Çünkü kendinizi nasıl ifade ettiğiniz sadece bir A dört kağıt üstünde belirli. Mühim olan birebir konuşmaya çıkabilmek. E, bu arada da arka planda background'unu dolu hale getirebilirlerse arkadaşlar, yani çeşitli yapabilecekleri etkinlikler, katılabilecekleri organizasyonlar, eğitimler, seminerler, bunları mutlaka ben tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra da özel sektörde ulaşabilecekleri insanlara artık, e, çağımızın teknolojisi ilerlediği için, e, sosyal medya hesapları üzerinden profesyonel, e, nasıl diyeyim, C V'lere ulaşabilecekleri, hangi kurum ve kuruluşlarda insanlara ulaşabilecekleri noktalarında da çeşitli web siteleri var. Buralardan ulaşımlar yapabilirler. E, kariyerlerinde en azından başlangıç aşamasında sektörde olan insanlarla irtibat halinde kalabilirlerse nereden başlayacaklarını ya da ne yapacaklarını seçmelerine yardımcı olabilir. Bu bence çok önemli çünkü ziraat dediğimiz zaman çok geniş bir skalada yer aldığı için portföy. E, mesela benim kendi alanım zootekni, oradan bir örnek vermek istiyorum. Kanatlı sektörüne ya da büyükbaşa da yönelebilirler. İşte buradaki kararı verebilmeleri için sektör içerisinde ulaşabildikleri kadar insana ulaşmaya ve bilgi almaya çalışsınlar. Benim tavsiyem bunlardan yana.
E, bir diğer soru da stajla ilgili olacak. E, sizin firma olarak staj imkanlarınız var mı? Bunda nelere dikkat ediyoruz?
Şimdi staj imkanlarımız var. Bunu şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Staj dönemlerinde yaşar nokta com nokta tr adresinde bir link açıyoruz. Arkadaşlar buraya birer C V hazırlayıp bırakıyorlar. Ondan sonra insan kaynakları departmanları ilgili departmanlara yönlendirecek şekilde, firmalara yönlendirecek şekilde C V'leri oluşturuyor. Daha sonra öğrenci arkadaşlarımıza biz geri dönüş yapıyoruz.
Teşekkür ederiz. Burada umarız e, öğrenciler, öğrenci arkadaşlarımızla birlikte iyi bir etkileşim olur ve onların da geleceğe yönelik akıllarında ilk adıma yönelik fikirler olur. Teşekkür ederiz.
Umarım böyle olur. Ben de çok istiyorum gönülden. Ben teşekkür ederim vakitleriniz için. Çok sağ olun.
Evet, firmalarla görüşmeye devam ediyoruz. Yanımızda Ana Gübre'den e, Mert kardeşimiz var. Mert Ülker henüz mezun değil, e, bir mühendis adayı ve buna rağmen işe başlamış ve çalışmaya devam ediyor. E, ben biraz bilgi verdim ama sen yine kendinden birazcık bahsedersen sevinirim.
İsmim Mert Ülker. Ee, Ege Üniversitesi Toprak Bölümü öğrencisiyim. İkinci sınıfım. Ee, aşağı yukarı iki senedir bu işin içindeyim. Şu an ana gübre firmasıyla beraber çalışıyoruz. Ee, buradaki arkadaşlara tavsiyelerim şunlar. Hani firmalardan korkmamaları, tamamen firmalarla tanışma odaklı olmaları, gerekirse staj. Hani bu bazen ücretsiz de olabilir. Ama hani bazı şeylere ücretsiz olarak başlamak ya da boş zamanlarını s- gezmelere değil de bu tarz işlere ayırırlarsa sektöre daha çabuk girebilirler, bu işlere başlayabilirler. Ki hiçbir firmada, şu an sektördeki hiçbir firma bu gibi şeylere hayır demiyor. Yani öğrenci odaklı gitmeye çalışıyor olabildiğince. Biz ana gübre olarak bir Antalya firmasıyız. Firmamız Antalya'da, tabanımız Kocaeli'de. Ee, biz organik tarım amaçlıyız. Organik tarımın önemini anlatmaya çalışıyoruz. Çiftçinin organik tarım bilincine biraz daha fazla ulaşması lazım. Çünkü eğer toprağın organik maddesi düşerse hangi gübreyi atarsa atsın toprak almıyor. Hani bir süre sonra almamaya başlıyor. Bu yüzden hani organik tarımın önemini anlatmaya çalışıyoruz. Organik gübreler çıkartmaya çalışıyoruz. Tescilli ürünler çıkartıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
E, şimdi buradaki arkadaşlar sizi gördüğünde e, birazcık umutlanacaklardır e, özel sektöre dair. Evet. E, tabii bu işin e, devlet kademesi var ama, ama diğer taraftan da iş imkanlarının, iş çeşitliliğinin farkına varmak istiyorlar. Burada güzel bir örnek var karşımızda. E, bir öneride bulunacak olsak buradaki e, organizasyonun amacı da özel sektörle öğrencileri karşılaştırmaktı. E, ne önerebiliriz bu işi mezun olmadan başarmış biri olarak?
Ya buraya gelen firmaların hepsi zaten şu an staj imkanı sunan firmalar. Hani çoğu zaten bunun için gelmiş. Biz de aynı şekilde ana gübre olarak ilk amacımız öğrencilerin staj imkanı ya da bizimle çalışmalarını istemek. Yani bu imkanı olan bir yer. Yani tüm firmalar bunun için geldiği için insanlara hani öneririm, gelsinler, tanışsınlar. Ki gayet de güzel bir organizasyon olmuş. Başarılı. Hani hepsini tanışmalarını isterim tabii ki.
Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Başarınızın devamını dilerim.
Teşekkürler.
Firmalarla olan söyleşimiz kaldığı yerden devam ediyor. Yanımızda K F C Gıda A Ş'den Satın Alma Müdürümüz Basri Karaorman var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle kendinizden, daha sonra da firmanızdan bahseder misiniz?
Ee, ben K F C Gıda A Ş'de yirmi yıldır e, Ham Madde Satın Almalar Müdürlüğü'nü yürütüyorum. Ee, buraya da Agrofest etkinliği için geldik. E, firmamız e, yaklaşık yirmi beşinci yılını kutluyor. E, kuru meyveler sektöründe e, ağırlıklı e, yer almakta, ihracat yapmakta. Yıllık elli beş milyon dolar civarında e, yıllık ihracatımız var. Onu e, on beş bin ton kuru üzüm, e, on bin ton, e, beşer bin ton kuru kayısı ve kuru incir olmak üzere e, ayrıyeten e, kuru meyvenin dışında e, kuru domates, bin ton kuru domates ve e, sekiz bin ton biber turşusu ihracatı yapmaktayız. Firmamızın e, yüzde yüz bütün ürünleri ihracata yönelik. E, yurt dışına e, direkt süpermarketlere, e, kendi markamızda ve diğer süpermarket markaları altında ürün göndermekteyiz. Buradaki e, buraya katılmamızın amacı genç ziraat mühendisi arkadaşlarımıza e, ışık tutabilmek, onlara e, ilerideki iş yaşantılarında nasıl davranmaları gerektiği hakkında biraz bilgi aktarabilmek ve aynı zamanda onlarla tanışıp onlara yaklaşmak, çünkü gelecekte e, bizim onlara daha çok ihtiyacımız var. E, artık e, mühendis ekipleriyle e, bütün işlerimiz yürümekte. Bizim de firmamızda e, mühendis sayımız otuz beşi geçti. E, şu anda seksen idari personelimizin otuz beş tanesi, e, yarıya yakını e, mühendis kadrosunda. E, artık bu iş yüzde yüze gidecek ve bu arkadaşlarımız bu pozisyonları dolduracaklar. E, gelecekte daha iyi işler başaracağına inanıyoruz Onur Bey.
Sanırım e, firmanız da bu e, anlayışa sahip. Artık teknik bilginin önemi e, ve rekabetin artmasındaki e, varlığı ciddi şekilde fark edildi. Sizin firmanız da bunu fark edip e, genç arkadaşlarla, genç mühendislerle bir arada olup onların e, iş seviyesindeki gelişimini de görmek istiyor.
Tabii kesinlikle öyle.
E, peki staj imkanımız var mı? Buradaki arkadaşlar tabii bunu daha çok merak ediyorlar, mezun olmayanlar.
E, tabii ki staj imkanımız var. E, fakat ziraat mühendisliği arazide olduğu için araziye uygun arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar e, en büyük ziraat mühendisi stajlarında yaşadığımız e, ofiste e, staj arıyorlar. Ofiste staj imkanımız yok. <laughs> Staj, arazide staj imkanımız var. E, hep buyursunlar, bekliyoruz.
Bu mesleğin zaten hamurunda e, çok oturmak yok sanırım. Ben de bir ziraat mühendisi olarak e, teşekkür ederim.
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Aynen. Kesinlikle yok.
Buradaki etkinliğinizden ötürü, varlığınızdan ötürü teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Ege Üniversitesi'nin Agrofest'inde e, firmalarla görüşmelerimize devam ediyoruz. Yanımızda Rijk Zwaan'dan e, İnsan Kaynakları Danışmanı Alev Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, buraya katıldınız. Önce biraz kendinizden, daha sonra firmanızdan bahseder misiniz?
Hı hı, tabii ki. Ee, İnsan Kaynakları Danışmanı olarak Rijk Zwaan'da yaklaşık dokuz aydır çalışıyorum. Ee, ben ziraatle ilgim yok, psikoloji mezunuyum. Ee, teknik bir kişi değilim. Ee, Rijk Zwaan Türkiye'de yüzde yüz sebze tohumları ıslahı üzerine çalışan bir firma. Ee, ıslah istasyonumuz Ar Ge'de, dolayısıyla Türkiye merkezimiz A-, e, Antalya'da. Ee, Hollanda merkezli bir firmayız. Ee, şu anda da Ege Üniversitesi'nde öğrencilerle buluşmaya geldik.
Buradaki ortam nasıl? Ee, öğrencilerin mezun olduktan sonra özel sektöre karşı biraz e, endişeleri var. E, bu endişeyi atmaları için onlara neler önerebiliriz?
Hı hı. Ee, valla biz zaten öğrencilerle buluşmak için geldik. Sıklıkla da üniversiteleri ziyaret ediyoruz. Ee, öğrencilerin kafalarında belli soru işaretleri oluyor. Mezun olduktan sonra ne yapacağım, nasıl iş bulacağım, işte staj için ne, ne gibi kriterler arıyor firmalar, kendimi nasıl geliştirmeliyim? Ee, bu sorularla üniversiteyi geçiriyorlar. Biz de mezuniyetlerinden önce onlara yardımcı olalım diye, e, onlarla buluşmaya geldik Antalya'dan. E, katılım güzel. E, sınav haftası olması itibariyle tabii biraz daha, e, nispeten daha düşük olabilir katılım ama onlara hak veriyoruz. Biz de o sıralardan geçtik. E, sınavların da önemli olduğu dönemler oluyor ama öğrencilerin, e, daha mezun olmadan önce işte kariyer günleri, fuarlar, e, firmalara teknik geziler gibi imkanlarla aslında kendilerini firmalara göstermelerini, e, ne tavsiye ediyorum ve, e, bu, bu şekilde de aslında ne yapmak istediklerini çok daha iyi anlayabilirler. Mezun olduklarında, e, ki o soru işaretlerinden bir nebze olsun kurtulabilirler.
Şimdi e, ziraat mühendisi değilsiniz. Teknik anlamda e, bir sorum olmayacak. Ama insan kaynakları olarak size başvuracak insanlar, öğrenciler ya da yeni mezunlar, e, kafalarında hep şu soru var. E, seminerlerde de, söyleşilerde de hep e, duyuyoruz. Bizi bir adım öne taşıyacak e, kriterler neler olabilir diyorlar.
Evet.
Bir öneride bulunabilir misiniz genç arkadaşlarımız için?
Tabii ki bugün sunumda da bahsedeceğiz. Bir kere işinizi severek yapıyor olmanız en önemli konu. Ee, Ziraat Fakültesi mezunlarının, e, ille çiftçi çocuğu olması gerekmiyor. Ee, bu, yani doğaya aşık, E, tarıma aşık insanlar, e, sağlıklı bir gelecek için çalışmak isteyen birçok arkadaş var, öğrenci var. E, dolayısıyla o işini severek yapıyor ol-, olduğu zaman zaten kişi o enerjisini içinde tutamıyor. Daha öğrencilik yıllarında çeşitli yerlerde stajlar yapıyor, gönüllü stajlar yapıyor, çalışmalar yapıyor. Yani ben arazide bulunayım diyor. E, dolayısıyla biz mezun olduktan sonra karşımıza gelen arkadaşlarda bunu soruyoruz. Sen bu işi seviyor musun? Severek mi tercih ettin? E, ve bunun için neler yaptın? E, bu anlamda kendini donatmış olmasını bekliyoruz. E, en azından ne yapacağı ile ilgili bir fikri olmasını bekliyoruz. E, bunun dışında biz özellikle global bir firma olduğumuz için ama zaten artık tohum sektörü çok global hale geldi. O yüzden, e, İngilizce dil bilgisinin yanında global vizyon da çok önemli. E, yurt dışı görmüş olmak, işte Erasmus Work and Travel gibi programlarla belli bir süre yurt dışında geçirmiş olmak ya da dil okuluna gitmiş olmak, yani o farklı kültürlerin arasında bulunmuş ve yurt dışını görmüş olmak, e, bile, e, o vizyona çok değer katıyor. Bunlar önemli konular. E, ve öğrencilere bir tavsiyemiz de, hani öğrencilik yıllarında bizden beklenen sadece derslere girip işte sınavlarımızı geçmemiz değil, artık, e, iş olanakları çok daha kısıtlı hale gelmeye başladı ve, e, herkesin işte kendini bir adım önde tutması için yapması gereken şeyler var. O yüzden biraz öğrencilerin tırmalaması gerekiyor. E, şirketlerle iletişimde olabilirler, onların önerilerini almak için, e, firmaları ziyarete gelebilirler. Mesela biz, e, teknik gezi yapmayı düşünüyoruz. E, buradan hani organize olmuş arkadaşları memnuniyetle istasyonumuzda ağırlamak isteriz. E, bu gibi fırsatlar için sektörle daha yakın temasta olmaları onları çok daha öne geçirir.
Sanırım e, şu an bunu dinleyen arkadaşlarımız e, birazcık daha rahatlayacaktır.
Umarım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ege Üniversitesi Agrofest iki bin on sekizin e, öğrencilerle buluştuğu, öğrencilerin firmalarla buluştuğu programa devam ediyoruz ve öğrenci tarafından inceleyeceğiz şimdi. Organizasyonun e, kuruluş aşamasında, e, her aşamasında hatta e, görev aldınız. E, önce kendinizi tanıtın, daha sonra etkinliğin nasıl gittiğini izleyicilerimiz, izleyicilerimizle paylaşalım.
Tabii ki ben Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi e, Tarım Ekonomisi Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Yıllardır e, Skeç topluluğu adı altında belli aktiviteler yaptık. Genelde bunlar sosyal aktivitelerdi. Konser, tiyatro tarzında devam ettik. Fakat bu sene bunu geliştirip öğrencilerle firmaları bir araya getirelim dedik. Ki bunda sağ olsun bizim bütün arkadaşlarımız Z M O Genç olsun, Tarım Topluluğu olsun, yine fakülte temsilcilerimiz olsun. Aynı zamanda P M O Genç'le birlikte e, bayağı hızlı bir, yani bir aylık bir süreçte rektörlükten aldığımız onayla bu şekilde girdik olaya.
İyi gidiyor şu anda. Gördüğünüz gibi e, firmalar geldi, seminerler e, veriliyor. Öğrencilerin katılımı çok fazla. O yönden iyi gidiyor. Biz şunu istiyoruz. E, firma gelsin, öğrenciyi yerinde görsün. Öğrenci de firmayı ke- kendi hani yanına gelmiş gibi hissedip o yakınlığı görüp kendi hem iş hem de staj imkanı sağlasın diye buna girdik. Bu şekilde Agrofest, bizim genel adımız Agrofest, Tarım Festivali adı altında. Bunu daha da geliştirip bu sene yedincisi düzenleniyor. Her sene yapmaya devam etmeyi düşünüyoruz. Hoşça
E, firmalarla görüştük ve e, aslında memnunlar buradaki etkinlikten. Öğrenci bazında baktığımızda öğrencilerin firmalardan aldığı iletişim, e, onların yakınlığı nedir? Sizce e, geleceğe yönelik, iş hayatına yönelik bir anlam ifade etti mi? Bir fikir edindi mi öğrenciler?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Genelde e, baktığımız zaman bizim kendi üniversitemiz iki bin beş yüz kişilik, e, bir daha doğrusu Ziraat Fakültesi iki bin beş yüz kişilik bir öğrenci kapasitesine, kapasitesine sahip. Ama şöyle bir durum söz konusu. E, o öğrenciler arasından farkındalık yaratıp buraya gelip o firmalar görüşen sayımız maalesef az. Ama şunu da çok iyi biliyoruz ki o öğrenciler şu anda kendini bunlara belli ediyorlar ve ileride e, başka öğrenciler şu andaki öğrencileri çağıracaklar. Gelin firmanızla buraya dahil olun. Bunu da çok iyi biliyoruz.
Etkileşime geçen bir adım öne geçti.
Kesinlikle etkileşime geçen şu anda bir adım daha önde. Ee, o konuda biz bütün arkadaşlarımızı buraya davet ettik. Davet, e, davet etmeye de devam ediyoruz. Ee, bugün ilk gün oldu. Heyecanlıydık. O şekilde işte sonunu getirmeyi düşünüyoruz. Hiçbir sorun çıkmadan inşallah.
İnşallah. Yaklaşık kaç firma geldi?
Ee, yaklaşık on dört tane firma geldi. Bunların tabii bazıları gelip çok fazla kalmadan gitmek zorunda kaldılar. Çünkü başka yerlerde de e, katılımları var. Ama genelde e, şu anda on dört. Ekstradan bir iki tanesi gelip gidecekler. Bugün olan bazı firmalar yarın olmayacak. Onların yanına, yerine başkaları gelecek. O şekilde bir planlama yaptık.
Peki e, burada seminerler oldu. Firmalar bazı açıklamalarda bulundu. Soru cevap şeklinde interaktif görüşmeler oldu. Bunlar faydalı oluyor mu?
Kesinlikle az önce bir arkadaşımla ben kendim görüştüm. Ee, o farkındalığa sahip bir arkadaşımızdı. Yani soruda hep bana zaten hani o arkadaş geliyordu neden böyle bir şey yapmayalım diye. Bunların e, dayatmasıyla, bunların isteğiyle biz bu hale geldik. Onun için şu anda e, dediğim gibi soru cevapla birlikte kendi istediği soruları yöneltti ve cevapları aldığını söyledi. Bize de teşekkür etti bu konuda. Biz de memnun olduk bunları duyarak.
Biz de e, ben de bir ziraat mühendisi olarak, hatta Ege mezunu birisi olarak e, bu etkinlikten gayet memnun kaldım. E, umarız gelecek nesillerde bu tür etkinlikleri devam ettirir. Çok teşekkür ediyorum ben.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. İyi günler dileriz.
İyi günler. Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi de Gübretaş'tan Caner Koç'la birlikteyiz. Ziraat mühendisi bir arkadaşımız. E, kendisi e, Gübretaş firması hakkında bize kısa bir bilgi verecek ve öncelikle kendisinden bahsedecek. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ismim Caner Koç. Gübretaş firmasında ürün teknik destek uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ee, iki bin on yedi yılı Bahçe Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Bahçe Bitkileri, yani Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri bölümünden mezun oldum. Ee, iki bin on yedinin Ekim'inde E, Gübretaş'ta işe başladım. E, şu, halen devam etmekteyim. E, Gübretaş nasıl bir firma diye sorarsanız, Gübretaş Türkiye'nin e, en büyük gübre tedarikçisi konumunda. Yani en büyük gübre, ya pazardaki en büyük gübre firması Gübretaş. E, kaç yılında kuruldu diye bir bilgi vereyim. bin dokuz yüz elli iki yılında devlet eliyle kurulan bir şirket. Arkasından e, tam olarak hatırlamıyorum ama e, belli bir sene sonra Tarım Kredi Kooperatifi'ne devrediliyor. Hani Tarım Kredi Kooperatifi de devletin, yani Tarım Bakanlığı'na bağlı iş yapan bir e, kuruluş, kooperatif. Yani devlet bir yerinden alıyor, bir yerine veriyor. Yani pek bir şey değişmiyor bu konu hakkında ama hani şöyle anlatmak gerekirse o yıldan bu seneye kadar e, Gübretaş var. Gübretaş bu e, kompoze gübre sektörüne ilk girişini yapıyor. E, bin dokuz yüz elli iki yılında kuruldu, kompoze gübreye girdi ve seneler geçtikçe kompoze gübre, e, efendime söyleyeyim damlama gübreleri, sıvı gübreler sınıfına giriyor. Onun arkasından yurt dışında çok fazla yatırım yapıyor. E, İran'da bulunan Razi Petrokimya'ya kimyaya satın alıyor. yüzde kırk sekizlik bir pay satın alıyor sanırım. İran'daki bu e, fabrikada devlet fabrikası olduğu için e, tamamını almıyor. Yani yüzde doksan beşi özelleştiriliyor ve Gübretaş buradan yüzde kırk dokuz, yüzde ellilik bir pay satın alıyor. Burada da bu fabrika ne yapıyor diye sorarsanız bu fabrika amonyak üretiyor. Ee, Türkiye'de yaptığı yatırımlardan dolayı amonyağa çok fazla ihtiyaç duyan bir şey, e, kurum, kuruluş. E, bu yüzden dolayı e, bunu, e, bu yatırımı e, geçtiğimiz yıllarda yapıyor. Türkiye'ye yirmi beş bin tonluk bir amonyak tankı inşa ediyor. Ki bu amonyak tankı e, benim bildiğim kadarıyla dokuz ila on e, derecedeki depremlere bile dayanıklı bir e, güçlü bir tank. E, kısaca bilgi vermek gerekirse böyle. E,
Birazcık buradaki etkinlikten bahsedelim. Öğrencilerle e, yeni mezun olacak ve geleceğe yönelik e, adımlarını atacak öğrencilerle ilgili e, buradaki etkileşim nedir? Siz de henüz bir yıl olmamış işe başlayalı. E, bu konuda aslında o süreci yaşamış ve işe başlama sürecini de e, daha yeni geçirmiş, atlatmış biri olarak neler söyleyebiliriz?
daha yeni geçirdim. Ya şimdi şöyle bir şey, e, ben iki bin on yedi yılında mezun oldum. Tamam, geçen sene mezun oldum. E, yeni mezun biriyim. Böyle büyük bir şirkette nasıl işe girdim diye sorarsanız, ben ilk başta e, her ziraat mühendisliğini seçen öğrenci gibi, yani çoğunluğu gibi ben de bir çiftçi ailesinden geldim. Benim e, dedem, işte onun dedesi, babası sürekli işte bu çiftçilikle uğraşan tiplerdi. E şimdi ne oldu? Ben e, toprağın içinden gelip ve bu mesleği sevdiğim için bu mesleğe yönelmiş biriyim. E, kendimi de geliştirdim üniversite dönemindeyken. E, küçük bir yurt dışına çıkma imkanı yakaladım. Orada da yabancı dil öğrendim. Türkiye'ye geri geldim. Yaklaşık bir üç dört ay işsiz kaldım. E, işte kendi tarlamızda çalıştık, onu yaptık, bunu yaptık. Bayağı bir böyle e, demoralize olmuş bir vaziyette.
E, çok fazla bir yere de e, başvuru ya da C V yollamadım. E, bunlardan işte gönderdiklerimden biri de Gübretaş'tı. Bunun dışında bir, bir, iki tane daha firma vardı. Gübretaş dönüş yaptı. E, kendim zaten bitki fizyolojisi, bitki besleme alanında çalışmak istiyordum. Hani bu alanda yetiştirmek istiyordum kendimi. Gübretaş da bunun için çok büyük bir kapı açtı bana. Böyle görüşmeler sonucunda olumlu gitti her şey ve işe başladım yani. Bunun çok fazla şeyi yok aslında. Sadece e, mesleği severek gelmek, e, ne yaptığımızı bilmek, mesleğin önemini bilmek. Yani Ziraat Fakültesinden mezun olup ziraat mühendisi olduğumuzda hani her insanın bir do- hastalığında doktora ihtiyacı var. Siz de bitkinin doktorusunuz diyebilirim yani bütün ziraat mühendislerine. Bitkinin siz hani eli kolusunuz hem ilaçta hem gübrede hem e, başka uygulamalarda, budamada, herhangi bir dalda, bitki besleme fizyolojisinde ya da fizyolojide kendilerini geliştirsinler. E, belli bir konu seçsinler. E, bu bitki besleme olur, dediğim gibi yetiştiricilik olur, ıslah olur. Islahın da bayağı büyük bir e, yatırıma ihtiyacı var Türkiye pazarında. Kendi ürünlerimizi, kendi çeşitlerimizi geliştirmeye yönelik. Ha, tavsiyem bu. Hani tek bir yerde uzmanlaşmaya çalışsınlar. Çok fazla her şeyi öğreneyim, her şeyi bilirim kafasında olduklarında çünkü olmuyor. Yani her şeyi bile her şeyi bilemiyoruz yani. Öyle söyleyeyim.
Peki buradaki öğrencilerin size e, yaklaşımı, merak durumu nasıl? Umut vaat ediyor mu?
Umut vaat ediyor. Her zaman vaat ediyor aslında. Ee, şöyle söyleyeyim. Standımız buradaydı. Sabah saat onda geldik, açtık. Yani birçok öğrenci gelip hem e, tanıtım broşürlerini hem bastırdığımız e, reklam ürünlerini aldı. Sorular sordu. E, çoğu da üretici çocuğu. Yani hepsi, hepsinin bir çiftçilikle bir bağlantısı var. Az önce bir arkadaşımızla konuştuk. O da ceviz yetiştiriyormuş Çanakkale'de. Ee, onunla konuştuk. Yani her zaman umut var tarım için. Özellikle Ege Üniversitesi'nden çok şey bekliyorum. Onu da söyleyeyim yani.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi bir öğrenci arkadaşımızla e, etkinlik hakkında konuşacağız. E, önce kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
E, Merhaba, ben Toprak Bilimi ve Bitki Besleme öğrencisi, ikinci sınıf öğrencisi Melihat Pakır. E, Evet, okulumuzda bugün bir Agrofest etkinliği düzenleniyor ve çoğu firmalar buradalar, gerekli konuşmaları yaptık onlarla birlikte. Bence yararlı buldum kendilerini. En azından gelecekte ya da staj dönemim hakkında neler olabileceğini gördüm. Konferansa katıldım yukarıda aynı şekilde. Hani artık bölümle alakalı mı yoksa kendimizle alakalı mı genel olarak konuşuyorlar, onlara baktım. Artık çok fazla bölüme önem vermediklerini ve kişiye baktıklarını, C V'ye baktıklarını, sadece hani üniversiteden mezun olmanın yetmediğini, dilin daha önemli olduğunu öğrenmiş oldum bu şeyle.
Kendimizi olabildiğince geliştirdiğimizde bir adım öne geçiyoruz.
Aynen öyle. Hani herkesin işin kendinde bitiyor birazcık da. Evet, bu bölümü okuyoruz ama herkes çıkınca aynı şekilde kalıyor. Siz artık üstüne ne katabilirseniz, gerek dil olsun gerek işin içinde bulunma konusu olsun, sadece masa başı olması söz konusu değil. Hani ziraat biraz da zaten bu tarz bir şey, olay hayatla ilgili. Bunlar hakkında evet gerekli bilgilendirme aldığımı, soru işaretlerimin gittiğini düşünüyorum.
Burada standları dolaştığınızda size firmaların yaklaşımı nasıldı? Ee, böyle bazen gizli kapaklı e, cevap vermiyorlar. Tam net cevap alamıyoruz e, düşüncesi olabiliyor. Buradaki etkinlikte durum nasıl? Her sorunuza net cevap alabiliyor musunuz?
Yani öyle bir geri dönüşüm almadım. Hepsine sorduğum sorulara gayet açık ve net cevap verdiklerini düşünüyorum. Sadece evet birkaç firmadan bölümüm hakkında bir problem yaşadığını aldım ama diğer firmalar o kadar emin ve tatmin edici konuştular ki hani çok bir sorun olacağını sanmıyorum yani.
Mezun olduktan sonra özel sektörde e, çalışmayı ister misiniz? Böyle bir düşünce var mı? Kafanızdaki e, fikirler eskiye nazaran, düne nazaran hatta bugün e, ne kadar değişti?
Yani zaten her zaman özel sektör düşünüyordum. Gerek ailem olsun gerek de yaşadığım şehir olsun geri dönmek istiyorum. Antalyalıyım bu arada. Tarımın gelişmiş olduğu bir şehir ve özel sektör olmasını istiyorum ama tabii ki devlete atanabilirsem ya da devlet alanında da başarılı olabilirsem devlette istiyorum ama burada da gördüğüm kadarıyla bazı soru işaretleri vardı kafamda ki çoğunu giderebildiğimi düşünüyorum. Özel sektör düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Umarız e, iş hayatında umduğunuz, istediğiniz yere gelirsiniz.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi de e, Agrofest etkinliğinde etkin olan, e, organizasyonda sürekli çalışan hocalarımızdan Doçent Doktor Özer Hakan Bayraktar'la birlikteyiz. Hocam merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Agrofest etkinliğimize. Ee, bildiğiniz üzere belli bir süredir bu organizasyonu gerçekleştirememiştik. Küçük bir ara verdikten sonra bu organizasyonu biraz daha geliştirerek, biraz daha bilimsel etkinlik kısmını artırarak tekrar başlatmış bulunmaktayız. Aslında bu bizim öğrenci organizasyonumuz ama özel sektörle birlikte götürdüğümüz bir organizasyon. Bizim için güzel tarafı öğrencilerimizin özel sektörle ilişkilerini geliştirmesi, meslek hayatına atılmadan önce deneyim kazanmaları, beklentileri görmeleri ve kişisel gelişimlerini o yönde yönlendirmeleriydi. Bu amaca da ulaştığımızı düşünüyorum. Destek verdiğiniz için Köy T V ailesine de çok teşekkür ediyorum. Diğer katılan firmalara da sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Umarız e, gelecek yıllarda da öğrencilerimizin iş hayatlarında daha etkin fikirler edinebilmesi için bu çalışmalarınız devam eder. Biz de e, buradan izleyicilerimize e, bunları yayınlarız. Oradaki gençlerin de, başka üniversitelerde okuyan gençlerin de e, sizler aracılığıyla e, iş hayatında ne gibi adımlar atmaları gerektiğini gösteririz.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Gelecek yıllarda katkılarınızı bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Bugünkü Sektör Haber programımızın sonuna geldik. Ege Üniversitesi'nde Agrofest e, Festivali'ndeydik. Bu etkinlikte öğrencilerimiz e, ve firmalar bir araya gelip iş hayatı ile ilgili bilgiler verdi. Nasıl adımlar atılması gerektiğini gösterdiler. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.